Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu ile devam ediyorum sevgili aslanlar. 18-19 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, 18-19 Kasım haftası. Haydi bakalım. Bakalım genel enerjiler sizin için ne verecek? Abone olduktan sonra arkadaşlar orada zil butonu var. Zil butonundaki bildirimleri tümü yaparsanız tüm yüklediğimiz videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Aslan Burcu'm, yaptığın bazı seçimler var ve bu seçimlerin sonuçlarına gelmiş sıra. Yani seçimlerin ve sonuçları. Şu an böyle bir döngü içerisindesin ama bu seni korkutmasın. Çünkü bu sonuçlar aslında senin becerikliliğinle alakalı, aslında senin kazancınla ya da kazanımınla alakalı olacak diyor. Yanlış seçimler yapmamışsın. Geçmiş, çok geçmişten bahsetmiyorum. Şu an için yaptığın seçimler her ne kadar senin ikilemde kalmanı sağlıyorsa da acaba mı desen de aslında becerikliliğinin ve doğru seçimlerinin karşılığını başarı ve mutluluk olarak alacaksın. Bir sözleşme, bir anlaşma olacak dedi arkadaşım. Bu işinle alakalı, iş yerinle alakalı olabilir. Atılacak olan imzalar büyük yankı uyandıracak birileri tarafından, belki sülalen tarafından, belki sosyal çevren tarafından. Ve sen artık insanların da bu yankı uyandıran durumla alakalı insanların da gerçek yüzünü göreceksin. Çünkü diyor ki artık sen bir yerde, senden de ötesi var. İşte o ötesini anlayacağın, algılayacağın, tartacağın ve doğruları da göreceğin zaman içerisine giriyorsun diyor arkadaşım. Evet, peki Rumi bize ne mesaj verecek bakalım arkadaşlar.
Dinarların yedilisi, değneklerin beşlisi, asılmış adam, kadehlerin içi olanı ve kılıçların ası. Arkadaşım, egonu parçalara ayır. Çünkü ego her zaman senin kaybetmeni sağlar diyor. Şu an beklediğin bir haber var sanki. Askıya almışsın, gelecek diye bekliyorsun. Beklediğin haber gelecek ama sakın erteleme. Ertelememen gerekiyor. Yarın dememen gerekiyor. Nice yarınlar geçti diyor. Yarın deme. Çünkü ertelemezsen gelecek olan haber, beklediğin haber geldiğinde sen de ertelemeden yola koyulursan mutluluk sana kalıcı gelecek dedi arkadaşım. Ve kalıcı gelecek, baki gelecek mutluluğa sevinebilirsin diyor. Evet, devam edelim. Ay kartı, kadehlerin beşlisi, değneklerin süvarisi, dinarların sekizlisi ve değneklerin altılısı. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Korkuyu, kaygıyı bir kenara bırak. Kalbinde tek doğruya karar ver. Ve istediğin yönde hareket et. Kendini küçük gördüğün bir dönemden geçiyor olabilirsin. Kendini çok yargılıyor olabilirsin. Asla kendini küçümseme. Küçümsememelisin. Çünkü sen seni Yaradan'ın gözünde oldukça kıymetlisin diyor. Ve burada diyor ki arkadaşım, çok gönülden istediğin bir dilek var. Çok istiyorsun. Gerçekten çok arzuluyorsun. İstediğin dileğin haberi geliyor sana arkadaşım. Ve isteğin yerine geliyor. Dileğin gerçekleşiyor. Ve artık sevinebilirsin diyor arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Kadehlerin ikilisi, pir, değneklerin ikilisi, kılıçların sultanı ve kılıçların beşlisi. Ey fedakar olan, fazla fedakarlıkla kendini bıçaklıyorsun. Yani tamam, fedakar ol, İlişkinde de olsa evet fedakar ol ama fazla fedakarlık da sana kaybettirir diyor arkadaşım. Öncelikle yaptığın iyiliklerin, fedakarlıkların karşılığını tabii ki alacaksın. Ama bu fedakarlık artık kullanılma boyutuna geçiyorsa burada birazcık ayık olman lazım ve kendi kıymetini bilmen lazım dedi. Kalbinde ettiğin bir dua var arkadaşım. Gönülden istediğin bir dua. O duana istinaden egemenlik elde edeceksin diyor. Ayrıca ilişkiyle alakalı kadersel bir ilişki dedi. Kadersel bir ilişki, bir tamamlanma var. Ruh eşisiniz muhtemelen. Sınanıyor olabilirsin ya da ilişki içerisinde sınanıyor olabilirsiniz ama yolunuzun sonu bir gözüküyor arkadaşlarım.
Evet, peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor ki adım atarım atmasına da harekete geçeceğim diyor. Çünkü sessiz kaldığım dönemde hırs yapmış, geri çekilmiş. Sessiz kaldığım dönemde ben aslında kendimi buldum diyor. Ben aslında kalbimdeki duyguların aslını buldum diyor. Ve harekete geçme isteğim var ama ya karşılık bulamazsam? Bu kaygıyı da taşıyor. Gerçek bir aşık arkadaşlar aklınızdaki kişi. Gerçekten aşık, samimi bir aşık. Huzura, mutluluğa ihtiyacı var ve mutluluk beklentisiyle birlikte sana atacağı adım olacak. Karşılık bulamamaktan her ne kadar tedirgin olsa da ondan sana gelecek güzel bir adım olacak olarak gözüküyor. Peki periler kartımın sana mesajı ne olacak? Bakalım, iki tane kart alacağım arkadaşım. Birinci kartım, ikinci kartım. İstediğin karta odaklanıp seçebilirsin. Hangisinin enerjisi seni çekiyorsa onu seç bakalım, sana gelen mesaj ne olacak? Birinci ve ikinci. Evet. Birinci kartımı seçen arkadaşlar, dürüstlük diyor. Gerçek başarıya ulaşmanın en geçerli yolu doğruluktur. Dürüstlük en güzel ahlaktır. Dürüst insan etrafındakilere ve en çok da kendine saygı duyar dedi. İkinci kartımı seçen arkadaşlar, farkındalık. Başkaları gibi olmaya çalışma. Sadece kendin olarak neler yapabileceğinin farkına var ve harekete geç. Huzurlu olmanın en iyi yolu kendini sevmektir. Kendini sevmelisin diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.